Lan Deagle'la oynuyorum zaten, ne ağladın?
Gel vur.
Ya da almayacağım seti ya.
Lan cross'um yok.
Ha tamam.
Adam ol. <laughs>
Abi hassasiyetimi bozdum yanlışlıkla bir.
Çok üzüldüm kanka.
Tüh ya.
Ölürüm burada.
Saldım AWP'yi. Bir cross'suz sikeyim sizi bir de. Amını
Küçük şeri çıkardım vurdum masaya.
Beyler neredesiniz?
Ananı.
Modlar modda kalmış.
Arkana bak. Attım bak sana silah attım kanka.
Dölüm annenin içinde kalmış kanka.
Yere bak.
Kanka bak şey yapacaksın değil mi? Klavye farede ters fare hareketi var. Onu aç. Ters fare.
Tamam açtım.
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer.
Bak Ali, bak o klavye farede en üstte çömelme modu basılı tutunca, yürüme modu basılı tutunca falan diyor ya. Bu, işte benim de böyle basılı tutunca almam lazım.
Tamam işte. Tamam o RAM girişi.
Değildir o. Ananı sikeyim. Karşıma çok güzel bir karpuz çıktı. Çok çekti canım. Atayım da seninki de çeksin.
O ne demek? Oğlum bu diyor ya full HS atıyorum hack diyecek bu da.
Ananı
Lan diyor Mevlana açıyor beyler.
<laughs> diyor Mevlana açıyor ne kanka.
Valla.
Yere sıkıyor şu an.